Arkadaşlar merhaba. Öncelikle yatırım tavsiyesi olmadığını hatırlatayım. Garanti Bankası ile ilgili teknik hedeflere, dirence gelmiş bulunmaktayız. Şimdi şu dipten itibaren şu tepe ile beraber şu dibi birleştirdiği bir kanal çizdiğimiz zaman şu noktanın bize otomatik olarak 9.40'ın kanal üst bandı hedef olduğunu görüyoruz. Buradan zaten bir geri çekilme yapmıştı Garanti. Nereye kadar? Bu kanal orta bandına kadar bir geri çekilmesini yaptı. Tekrar aynı seviyeye geldik. Şu an için kanal üst bandı 9.50. 9.50'nin aşılması halinde tekrar üst kanala geçerse eğer, burada birkaç gün daha önceki videolarda da anlatmıştık. Bu kanal orta bandı onlu seviyeler hedef olur arkadaşlar. Geri çekilmelerde ise burada 1300 Selema 9.20 ilk destek seviyemiz. Şimdi buradan bir Fibo atacak olursak tüm düşüşün Fibo seviyeleri bunlar. Zirveden itibaren burada yine 9.20'li seviyenin 1300 Selema'nın bizim Fibo desteğimiz olduğunu görüyoruz. Üstünde kalıcılık var. Buradan üst banda geçebilirsek ilk hedefimizin 9.95 yani 10 psikolojik hedefi olduğu görülüyor arkadaşlar. Yalnız şöyle bir şey daha söylemek istiyorum. İndikatörlerde bir güçsüzlük durumu var. Burada fiyat aynı seviyedeyken indikatörün RSI'nin güçsüz olduğunu kısmen görüyoruz. MACD'de de hala sat sinyali var ama alttaki hareketli ortalama yönünü yukarıya doğru çevirmiş görünüyor. Şu an için takip edeceğiz. Onlu hedefler gelecek mi diye ilk aşamada. Altta desteğimiz dediğim gibi 9.23. 9.23'ün üstünde kaldığı sürece yukarı potansiyeli de mevcut arkadaşlar. Teşekkürler.